Evet, KUR'ANLA ÖZE YOLCULUK 1 kitabımızın 83. ayet. 83. ayet, Bakara suresi 83. ayete gelmiştik. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Mealen şöyle diyor. Ve hani biz İsrail çocuklarından Allah'tan başkasına kulluk etmesinler ve anne baba ile anne babaya ihsanda bulunsunlar. Hem yakınlarına ve yetimlere ve hem miskinlere ihsan etsinler. Hem de insanlara güzel söz söylesinler ve namazla kaim olsunlar. Hem zekat versinler diye söz almıştık. Sonra çok azınız dışında sözünüzden döndünüz ve yüz çevirdiniz. Mealen ayet-i kerime bu şekilde bize izahatta bulunuyor. Evet, gece yürüyüşümüz sabaha ulaşsın. Yüce Rabbimiz gece yürüyüşünün prensiplerini anlatıyor. Önceki ayetlerin sohbetlerinde eğer dinlemişseniz orada izah etmiş olduğumuz İsrail sözcüğünü hatırlarsak buradaki anlatımla beraber daha bir yerine oturacaktır anlatımlar inşallah. Evet, İsrail olayını anlatmıştık. İsra gece yürüyüşü idi. Yani karanlıktaki yürüyüşe İsra deniliyor. İl ise kişinin özüne yolculuğuna verilen ad idi. İl kişinin özüne doğru, evet, özüne doğru yolculuğuna verilen ad. Yani özüne doğru yolculuk yapmak isteyen kişi ve bu istek içinde gece yürüyen ve Rabbine doğru yol alan anlamlarına geliyordu. Bu kısa hatırlatmadan sonra ayetin üzerinde mülahazalara devam edelim inşallah. Rabbine doğru yol almak isteyenler. Evet, Rabbine doğru yol almak isteyenden misak, yani söz aldı. Allahu Teala kullarından söz aldı. Yani öyle bir kanun getirdi ki o kanunlar uygulamayan, özüne yolculuk yapmak isteyen yapamaz. Yani getirilen kanunları uygulamayan özüne doğru yolculuk yapamaz.
İstediği kadar bilgili olsun, istediği kadar ilim erbabı olsun, ilim ehli olsun, eğer ki uygulamazsa varacağı bir yer olmayacaktır. İşte Allahu Teala o şekilde bir sistem yarattı, bir düzen yarattı. Fethin nurani olması için karanlığın nar değil nur ile aşılması gerekir. Karanlığın nar değil nur ile aşılması gerekir. Allah'ın koyduğu prensipler Allah'ın misak alması olarak sembolize edilmiştir. Allah'ın koyduğu prensipler, kanunlar, nizamlar, Allah'ın mülkü, melikiyeti itibariyle koyduğu kanunlar, nizamlar, evet, bu insanlardan misak aldım şeklinde izah edilmiş. Çünkü insan o kanunlarla uyumlu bir şekilde yaratmış. Dişli dişliye uyumlu bir şekilde olursa çark döner. Bir dişlinin dişlileri bozulursa, kırılırsa çark dönemez olur. Dişlinin dişliye uyumu, dişlinin dişliden aldığı misak olarak sembolize edilebilir. Sembol, misal, örnek üzerinden bizi gerçeğe, hakikate yaklaştırmak istiyor Rabbimiz. Yani insanı yarattığı düzenindeki minval üzere halk etmiştir. İnsanı yarattığı düzendeki minval ne ise, yürüyen sistem, düzen ne ise insanı onunla uyumlu yaratmıştır. Fıtrat buna deniliyor. Fıtrat üzerine yaratmıştır. Bir kanun yaratmış, düzen yaratmış. İnsanı o düzenle uyumlu yaratmış. Ama insana da bir özellik vermiş. Bu var edilen kanunun dışında da bir şeyler yapabilirsin. Ama yaparsan dişliler arasında ezilirsin. Çark dönüyor, arada kalırsın. Sen bir makineyi çeviren dişlilerden birisini eğersen o makine çalışmaz olur. Dişliler bozulur. Bu yaratılan düzene uyanlar geçer, uymayanlar ise kaybeder. Allah'ın rahmeti sonsuz, mağfireti sonsuz ama çalışana, ama gayret edene. Bire 10 verir. Bir amel işleyene en az 10 amel. Hatta hatta bunu çoğaltır. Bunu yükseltir. 700'e kadar yükseltir. Hatta hatta istediğine daha da fazla verir. Ama hiçbir şey yapmayana hiçbir şey vermez.
Örneğin bir çiftçi tarlasını sürer, oraya buğday eker. Bir buğdaydan birçok buğday ortaya çıkar. Bir buğdaydan bir başak ortaya çıkar. Birçok tane ortaya çıkar. İşte Allah'ın rahmeti, Allah'ın mağfireti bir taneden birçok tanenin hasıl olması. Eğer ki çiftçi buğdayı ekmeseydi yerden bir şey çıkmayacaktı. Gördünüz mü rahmeti? 1'e 10, 1'e 100, 1'e 700 şeklinde çoğaltıyor Yüce Rabbimiz. Ama yapmayana da bir şey yok. Ayet-i Kerime misakı alınan kuralları sıralıyor. Allah-u Teala insanın yapması gerekenleri sıralıyor. İnsanın uyum içerisinde fıtrat üzere yaşam elde etmesi için gerekenleri ayet-i kerimede tek tek sıralıyor. İlk şart, birinci şart, sadece Allah'a kulluk edilecek. Kulluk sadece Allah'a edilecek. Bizim yaratılışımız icabı bir sanal benlik yapımız vardır. Yani ben dediğimizde bir noktaya işaret ediyoruz. Hüviyetimiz vardır. Kimse hüviyetinin yokluğunu söyleyemez. Yaratılışımız gereği bir benliğimiz vardır. Bu sanal benlik, reel benlik sahibi olan Allah'a teveccüh edip onun boyasıyla boyanabildiği gibi onun yerine, evet onun yerine başka bir sanal benlik sahibi olan varlığın rengine de veya insanın rengine de bürünebilir. Yani Allah-u Teala bizi öyle bir yaratmıştır ki kendi var ettiği, nazarına sunduğu özellikleri, evet, ile, yani insanda olmasını istediği özelliklerin rengine insan boyanabildiği gibi insan o özelliklerin zıttına da boyanabiliyor. Örneğin rahmet en çok kullandığımız sıfat. Allah-u Teala'nın en çok istediği, insanlarda görmesini istediği sıfat. Rahmet ve merhamet sahibi olmak. Bir de bunun zıttı var. Bir de bunun zıttı var. Merhametten yoksun, kaba, herkesi inciten, herkesin kalbini kıran. Rahmetin tam tersi.
İsteyen o şekilde kendisini boyar, ister o şekilde kendisini boyar. O şekilde bir yaşam tarzı edinir. Evet, bu sanal benlik, reel benlik sahibi olan Allah'a teveccüh edip onun boyasıyla boyanabildiği gibi onun yerine başka bir sanal benlik sahibi olan insanın rengiyle de boyanabilir. Yani insan sonsuz güç ve kudret sahibi olan, mutlak nefsin sahibi olan Allah'ın rengine bürünebildiği gibi Allah'ın 99 esma özelliklerini bizlere anlatıyor, tanıtıyor. İşte o Esma-ül Hüsna ile işaret edilen özelliklerin rengine boyanmak öyle bürünebildiği gibi sonlu, sınırlı herhangi bir nefsin dahi rengiyle boyanabilir. Kime benzersek onunla haşır neşir oluruz. Benzendiğimiz kim olsun? Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam Efendimiz olsun. Onun rengiyle boyanalım ki Allahu Teala'nın insanda görmek istediği ahlak yerine otursun. Rabıtamız ona olsun. Yönelişimiz ona olsun. Salat ve selamımız ona yönelsin. Ki kalbimiz irtibata geçsin. Peygamber Efendimizle rapt olsun. Peygamber Efendimizle rapt olduğu kadar mutlu oluruz. Mutluluk ondadır. Sonsuzluk ondadır. Evet, kime benzersek onunla haşir neşir oluruz. Ve kıyamette de onunla beraber kalkacağız. Onunla beraber hesaba çekileceğiz. İşte Rabbe doğru gece yürüyüşü yapmak için birinci şart sadece ve sadece Allah'a kulluk edeceğiz. Yani Rabbimizi Allah bileceğiz. Ve terbiye mahallimiz olarak Allah'ın sonsuz ve hudutsuz boyasını baz alacağız. Yani rotamız Allah olacak. Yönümüz Allah'ın cemali olacak. Sonra ikinci şık ise anne babaya iyilik edeceğiz. Düşünsene. İkinci şık anne babaya iyilik. Bir kişinin Allah'ın istemiş olduğu fıtratın rengine boyanabilmesi için birinci şık Allah'a kulluk edecek, ikinci şık anne babaya iyilik edecek.
Anne babaya iyilik etmeyenler Rabbe yolculuk konusunda edindiği hangi marifet olursa olsun fethi yani marifeti fethi zulmani olacaktır. Marifeti fethi zulmani olacaktır. Evet. Yani rotamız Allah olacak. Başka da bir rotamız olmayacak. Sonra ikinci şık ise ana babaya iyilik edeceğiz. Ana babaya iyilik etmeyenler Rabbe yolculuk konusunda edindiği marifet ne olursa olsun marifeti fethi zulmani olacaktır. Yani naridir hem şeytanidir. Anne babasına isyan eden, anne babasını özen, anne babasının kalbini kıranların fethi fethi zulmanidir. Yani naridir, yani şeytanidir. Annesi helal etmezse kişiye cennet yüzü haram olur. Babası, annesi çocuğu helal etmezse, onun üzerindeki hakkını helal etmezse o çocuk kaybedenlerden oluyor. Evet, isterse keramet denilen olağanüstü şeyleri yapsın kişi, isterse olağanüstü keramet denilen hallere bürünsün. Yaptığı istidraçtan öte olmayacaktır. Evet, gece yürüyüşü yani Allah'a yolculukta ikinci şart anne babaya tam itaattır. Hatta burada ihsan kavramı geçmiştir. Düşünsenize. Anne babaya itaatta ihsan kavramı geçmiştir. Bu da çok önemli bir konu. Çok önemli bir nokta. Yani ihsan kavramının geçmesi bize çok önemli bir noktayı işaret ediyor. O da şöyle. Anne babaya ihsanda bulunsunlar denmiştir. Yani gıyaplarında dahi. Yani anne baba hazır değil. Hazır değil, orada değil. Gıyaplarında dahi, gayıplarında dahi anne babaya saygı içinde olunacak. Anne babası hazır değilse dahi kalben anne babaya saygı içinde olunacak. İhsanın manası, ihsanın içeriği hazır değilse dahi iyilik yapmak anlamı.
Bu anne babaya saygısı derinlik kazanmalı ki ölüp dünyadan göçmüş olsalar da onlara karşı saygıdan kusur etmemeliyiz. Yani anne babamız dünyadan ölüp öteki aleme geçmişseler dahi gene de gönlümüzde onlara karşı kusurda bulunmamalıyız. Saygısızlık etmemeliyiz. Onları hep rahmetle anmalıyız. Çünkü anne babamızın ruhu uzaklarda da olsa, öte alemlerde de olsa kişiyle bitişik haldedir. Biz göremiyoruz ama bitişik haldedir. Kişi anne babasına saygı ve hürmet hissiyle yaşadığı kadar İsraili yani Rabbe doğru yolculuğu hızlanır. İsrail kelime manası ayrı ayrı yan yana bırakıp, ayrı ayrı ele alıp yan yana bıraktığımızda Rabbe doğru yapılan yolculuk anlamı çıkıyordu. İsrail. Önceki sohbetlerde izah etmiştik. İşte anne babaya hürmet Rabbe doğru yolculuğu hızlandırıyor. Üçüncü şart, yakını olan insanlara sadece iyilik etmesidir. Yakınımızda insanlar varsa, komşularımız varsa, sürekli insanlarla iç içeyiz. Sosyal bir varlığız. Yaratılışımız gereği öyle. Allah-u Teala bizi o şekilde yaratmış. O zaman yanımızda olan insanlara iyilik edeceğiz. Eğer Allah'a miracımızın tamamlanmasını istiyorsak, Rabbimize miracımızın tamamlanmasını istiyorsak, yakınımızda olanlara sadece iyilik edeceğiz. Çünkü kötülük ile zulüm oluşur. Zulüm karanlık demektir. O zulüm kalbimize zulümat olarak yansır ve önümüzde deşilmez karanlıklar başlar. Ve yürüyüşümüz kısıtlanır. Diğer şart yetimlere iyilik etmektir. Peki yetim kimlerdir? Birincisi anne babasını kaybedenler. Yetimlerin birinci şıkkı anne babasını kaybedenler. İkinci şıkkı ise gariban kalan ve kimsesi olmayan miskinlerdir. Miskin gücü veya çalışması kendisine yetmeyen demektir. Çevresindeki insanların korunmasına muhtaç olan kimselerdir. Örneğin babası ölen kız çocuğu evlenip eşinin himayesine girene kadar yetimdir. İsterse 30 yaşında olsun veya evlenip kocasının evine gitse, orada dahi gene de yetimdir ve korunmaya muhtaçtır. Eşi ona en iyi şekilde davranmak zorundadır ki Rabbine yolculuk edebilsin.
Evet. Yani korunmaya muhtaç olan her insan yetimdir. İşte Allah'a doğru yürümek istersek, korunmaya muhtaç olan bir insan oldu mu ona sadece iyilik edeceğiz. Sonra miskinlere yardım edeceğiz ve iyilik edeceğiz. Baksanıza, öze dönüş için birinci şart sırf iyilik etmektir. Öze dönmek için birinci şart sırf iyilik etmektir. Çünkü iyilik etmek nefsi emmarenin zoruna giden en büyük zorluktur. Nefsi emmare iyilik etmeyi istemez. Her şeyin kendisine gelmesini ister. Her şeyi üzerine toplamasını ister. Bu nefsi emmarenin isteğidir, nefsi emmarenin dileğidir. Bunun zıttını yapıp herkese rahmetle kucak açtığımızda hızlı bir şekilde nefsimiz tezkiye olmaya başlayacak ve yükseldikçe yükseleceğiz. Allah nasip eylesin. Sonra da sadece insanlara güzel kelam edeceğiz. Güzel kelam edeceğiz. Bakınız ki bunlar Allah'ın yarattığı düzeninde yolculuk etmek için ana prensiplerdir. Yani özümüze doğru yolculuk etmek için özel prensiplerdir, genel prensiplerdir, ana çerçevelerdir. İslam insanlara bakılıp bilinmez. İslam öğrenmek için Kur'an'a bakılır. Peygamber Efendimizin yaşam ahlakına bakılır. İşte Müslümanlar iyilik etmiyor. Yok, Müslümanlara bakmayacağız, Kur'an'a bakacağız. Nefsine uymuştur, yapmıyordur. Onun yapmadığını İslam'la ne alaka? Ne alaka? Evet, işte Kur'an öncelikle sosyal alanda bizim için bu profili çiziyor. Hakka ermek için ilk etap Allah'a imandan sonra sosyal alanda anneye, babaya, yakına, yetime, miskine sırf iyilik etmek ve ağızdan çıkan sözün ne derece önemli olduğuna dikkat etmek. Evet, ağzımızdan çıkan söz sadece güzellik olacaktır, güzellik olmalıdır. Ve bu en büyük sadakadır. Sadaka biliyorsunuz kişiyi arındıran temel esastır. Sadaka kişiyi arındıran temel esastır. Sadece para, mal falan vermek değil, tebessüm etmek, güzel iki kelam etmek bu sadakaların en üstünüdür. Şimdi ikinci plana geçti. Şimdi birinci planı zikretti, şimdi ikinci plana geçti.
Namaz kılmak. Namaz kılmak ve kişi ile Rabbi arasındaki teveccühe işaret etti. İkame, salat. Namazı ikame etmek, salatı ikame etmek. Yani namazda huzurda durduklarında Allah ile kaim olduklarını bilsinler der Rabbimiz. Kişinin Rabbi ile huzuru yakalaması için ilk şart namaz, ikincisi ise zekat vermektir. Zaten namaz geçen yerde illaki bağlantılı olarak zekat kelimesi de geçiyordur. İkisi birbirine sıkı sıkıya bağlıdır. Allah'ın koyduğu prensiplere baksanıza. Bize en çok gelen şikayetlerin başında kişi namaz kılar ama ahlaksızdır söylemleridir. Namaz kılıyor ama ahlaksızca davranıyor. Bize en çok gelen konuların başında bu konu gelmektedir. Ayete baktığımızda Allah öyle demiyor. Allah öyle demiyor. Bir kişide hata varsa bu İslam'ın suçu değil, İslam'ı yaşam tarzı ettiğinin sonucu değil, kişinin sonucudur diyor. Allah'a doğru yolculuk yapmak için öncelikle ahlak zikredildi. Ahlak zikredildi. Sonra da namaza geçiş yaptı. Ahlak ve sonra namaza geçiş yaptı. Sonra zekat vermek diye ayet devam etti. Bakınız ayetin sonunda Allah bize uyarıda bulunuyor ve diyor ki ağzınız müstesna, bu kurallara uyan yok. Acı değil mi? Çok acı ve gerçek bir olay. Yüce Rabbimiz insanlığın haletini resmediyor ve önümüze koyuyor. Diyor çok azı müstesna, insanların çok azı müstesna, koymuş olduğumuz kurallara uyan yok diyor. Nefsi emmarenin esiri olmuş bir halde, esaretine bürünmüş bir halde yaşamına devam edip gidiyor. Hem gözümüzü büyük hedeflere dikeceğiz, hem de gereken eylemleri yapmayacağız. Olamaz. Olamaz. Bir sınava gireriz, gece gündüz çalışırız, sınavdan başarılı olmak için. Hem sınavdan başarılı olmak istiyoruz, hem de hiç çalışmıyoruz. Olmaz.
Öfkemize dikkat edeceğiz. Ve insanları asla ve asla kırmayacağız. İşte bu vaziyet bizi hakka doğru adım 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 yükseltecek. Ayetin sonuna bakın. Hala da hak yoldan dönüyorsunuz diye ayet bitiyor. Yani Allah'ın misakının uygulanışına dikkat etmeyip hakkın düzenindeki kuralları çiğneyip duruyor ve bunca tanımlamalara rağmen kulak kesilmiyorsunuz, dinlemiyorsunuz diyor Rabbimiz. Size bu kadar izah ediyoruz, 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 dinlemiyorsunuz diyor. Size bir irade vermişiz ve bu iradeye sahip çıkın diyor. Bu iradeye sahip çıkın diyor. Bu iradeyi uygulayın diyor. Bu iradeyi uygulayın diyor. <sighs> Evet. Ve istenilen şekilde hakkın emirlerine dalmıyorsunuz. Allah'ın nidası kalbimize kadar geliyor. Kalbimizde yer edinmeden geri dönüyordur. Hani ses dağa çarpar ve geri döner ya, dağın içine girmez. İşte bizim de bencilliğimiz dağ gibi önümüze dikilmiş, Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin nidasını içine almadan geri tepiyordur. Allah'ın sünnetinin yanından geçiyor ama yolumuzu çevirip yan çiziyoruz. Sonra da mutluluk aramaya kalkıyoruz. Evet, içimize sinmeyip hemhal olmadığımız ilmin bize hiçbir faydası da olmayacaktır. Yaratılan bir kural var, yaratılan bir kural var ve bu kurallara uyduğumuz kadar hakikatimize yaklaşacağız. Kurala uymadığımız kadar da hakikatimizden uzaklaşacağız. Kimse bize bedavadan bir şey vermeyecektir. Hz. Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e dahi bedavadan bir şey verilmedi. Evet, bir şey verilmedi. Makam-ı Mahmud'u elde etmesi için gece kalk namaz kıl denildi ona. Ayet-i kerimeye baksanıza. Gece namazı da ona farz kılındı. Bize, evet, bize hiç verilmez. Çalışma yapmasak bize hiç verilmez. Ona dahi verilmemişse bize hiç verilmez. Unutmayalım ki insana sadece çalışmasının karşılığı vardır. Gerisi insanın kulağına şeytanın yapmış olduğu terennümdür. O terennümün dışında da bir şey değildir. Rabbül Alemin bizleri ilminde, irfanında daim olan, amelde daim olan kullarından eylesin. Gününüz mübarek olsun. İnşallah bir sonraki sohbette kaldığımız yerden devam edelim. Saygılar, hürmetler.